Bu akşam burada şiirin üstadlarıyla, sözün sultanlarıyla birlikteyiz. Bir kent inşa etmeye çalışıyoruz. Beraberinde kentliği ihya etmeye çalışıyoruz. Bunun da temelinde şiir vardır, sanat vardır, kültür vardır, eğitim vardır.
Ruhunu bir sevda alıp götürsün öptüğün ellerin kanatlarında.
Και κάθε βράδυ μου δείχναν το δρόμο και με αγαπούσαν.
Hanlarımız coydu yolu, hanlığımız viran oldu.
Boş beşikler bile yanık anamın figanını söyler. Anlatır size. Rumeli o benim işte.
Edebiyatımızın kökünde, o büyük edebiyat çınarının deyiş yerindeyse kökünde, köklerinde şiir vardır. Şiirle beslenmiştir o edebiyat ağacı, o edebiyat çınarı.
Bulgur çeken kadınlardan doğduk ya biz, güneşi taşta sırmalayan o kırıntı bilgeleri.
Yağmurlu bir akşamın suda salınan sureti, aslını unutan yorgun su, yatağına kırgın su, iki yakasında esirler hürriyeti.
Dalından koparılmış taze birer karanfildir gözlerin.
Bir tatlı hüzün ve sahilsiz bir denizdir gözlerin.
Bir rüzgar seni söylüyor Söğüt dallarında. Hayatı şiirle, dostu sevda ile anmanın vakti.
Sen gözü görürsün, ben dalgın boyu. Başağın gök maviyken biçilmiş boynunu. Kalbin her vuruşunu bir haber bekleyerek. Çocuğu, gelmeyen çocuğu.
Şiir aşktır. Annesine kızdıktan sonra anne diye ağlayan çocuktur aşk. Hasret çekmek var şiirin içinde. Hasret gözyaşlarına feryatlarını katmak var. Duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun, etme. Başka bir yar, başka bir dosta meylediyorsun, etme diye tanımlıyor Mevlana Şems'i bunları anlatırken.